Tanımlanan yeni mutasyona isim konuldu. Adı Omıcron oldu. Dünya alarmda, virüs Avrupa'ya da sıçradı. Üstelik Belçika'daki vakanın Türkiye'den gittiği belirlendi. Türkiye 5 ülkeye kapılarını kapattı. Güney Afrika'da ortaya çıkan yeni koronavirüs mutasyonu Omikron'un tespit edildiği Belçikalı kadının Mısır'dan Türkiye aktarmalı olarak ülkesine döndüğü açıklandı. Avrupa'da ilk kez Belçika'da tespit edilen mutasyonun ardından hükümet Covid-19 salgını ile mücadele kapsamında tedbirleri sıklaştırdı. Şimdiye kadar Güney Afrika'da 77, Botswana'da 4, Hong Kong'da 2, İsrail ve Belçika'da birer vaka görüldü. Avrupa hızla Afrika'ya kapılarını kapatma kararı aldı. Türkiye de harekete geçti ve omıcron varyantı nedeniyle Botswana, Güney Afrika Cumhuriyeti, Mozambik, Namibya ve Zimbabwe'de uçaklara yasak getirildi, uçuşlara yasak getirildi, kapılar kapatıldı. Rusya süper varyanta karşı Afrika ülkesinden ve Hong Kong'dan yabancıların Rusya'ya seyahatini yasakladı. Çek Cumhuriyeti, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'da seyahat kısıtlaması getiren ülkeler arasında. Yeni süper varyantın risklerini görüşmek üzere Cenevre'de toplanan Dünya Sağlık Örgütü Danışma Grubu Omikron'u endişe verici olarak tanımladı. Ön bulguların yeni varyantın diğer endişe verici varyantlara kıyasla daha yüksek bulaşma riski taşıdığı yönünde olduğu bildirildi. İngiltere Kamu Sağlığı Kurumu ise varyantın orijinal koronavirüsünkinden önemli ölçüde farklı bir protein yapısının olduğunu açıkladı. Bu durumun yeni varyantın vücudun bağışıklık tepkisinden kaçmasına yardımcı olmasından endişe ediliyor. Aşının bu varyantta etkili olup olmayacağı konusunda tedirginlik sürerken BioNTech firmasından da bir açıklama geldi. BioNTech sözcüsü, eğer BioNTech aşısının yeni varyanta karşı etkisi olmadığını tespit edersek harekete geçeceğiz dedi.
Small numbers, and we're working to understand its potential.